Çekilmez bir hal almıştı. İşte böyle zor bir zamanda Yüce Allah bizler için nice müjde ve hikmeti içinde barındıran İnşirah suresini indirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin nazil olmasıyla sevinç duydu, ferahladı ve Rabbimizin her zorluğun ardından mutlaka bir kolaylık, bir sekinet lütfedeceğini müjdeledi. Aziz müminler, bugün başta Filistin olmak üzere yeryüzünde baskı ve zulme maruz kalan bütün kardeşlerimize İnşirah suresinin gönülleri rahatlatan, müminlere umut aşılayan mesajlarıyla seslenmek istiyorum. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrak. Biz senin yükünü kaldırmadık mı? Senin şanını yüceltmedik mi? Evet kardeşlerim, bizler inanıyoruz ki her şeye kadir olan Allah'tır. Rahmet ve merhametiyle bizleri kuşatan O'dur. Göğsümüzdeki darlığı giderecek de, gönlümüze inşirah verecek de O'dur. Cenab-ı Hak üzerimizdeki ağır yükleri kaldıracak, her türlü zorluk ve sıkıntıdan bizleri mutlaka kurtaracaktır. Değerli müminler, İnşirah suresinin hatırlattığı hakikatlerden biri de şudur. فَاِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Muhakkak ki her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Evet, inanıyoruz ki her hüznün ardından bir sevinç, her sıkıntının ardından bir ferahlık mutlaka gelecektir. Zira Cenab-ı Hak peygamberleri ve inananları hiçbir zaman yalnız bırakmamıştır. Onları zalimlerin ve düşmanların insafına asla terk etmemiştir. Hazreti Nuh'u tufanın helakinden, Hazreti İbrahim'i Nemrut'un ateşinden, Hazreti Musa'yı Firavun'un zulmünden, Hazreti Yusuf'u zindanın karanlığından kurtarmıştır. Ve nihayet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi inkarcıların türlü eza ve cefasından felaha çıkarmış, ona nice fetih kapıları açmıştır. Kıymetli Müslümanlar, İnşirah suresi bizlere şu hakikati de öğretmektedir. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Bir işi bitirince hemen başka bir işe koyul. Sadece Rabbine yönel.
Ayet-i kerimelerde de belirtildiği gibi bizlere tembellik ve vurdum duymazlık yakışmaz. Mümin sorumsuz ve ihmalkar olamaz. Rehavete kapılamaz. Yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar hak ve hakikati, adalet ve merhameti yaşamaya, yaşatmaya ve yaymaya gayret eder. Mümin her işini Allah'ın rızasını gözeterek yapar. İmanından aldığı güçle zorluklar karşısında ümidini yitirmez. İstiklalini ve istikbalini muhafaza etmek için var gücüyle çalışıp çabalar. Aziz müminler, insanlık tarihinin şahit olduğu en büyük zulümlerden biri bugün Filistin'de, Gazze'de yaşanıyor. Bebek, çocuk, kadın, yaşlı demeden masum insanlar vahşice katlediliyor. Evler, camiler, okullar ve hatta hastaneler acımasızca bombalanıyor. Bütün dünyanın gözü önünde büyük bir insanlık suçu işleniyor. Binlerce masum insan aynı anda can verirken insaf ve vicdanını kaybetmiş dünya bu soykırımı sadece seyrediyor. Mazlumun ırkına, diline ve dinine bakılmaz. Tüm insanlığı zalimin karşısında mazlumun yanında olmaya davet ediyoruz. Değerli müminler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Zulüm, zalim için kıyamet gününde zifiri karanlıktır. Müslümanların bugün yaşadığı sıkıntılar elbet sona erecek. Zalimler dünyada da ahirette de acı bir akibete maruz kalacaktır. İnananlar Allah'ın yardımıyla mutlaka galip gelecektir. İçinden geçtiğimiz zorlu süreçler yeni dirilişlerin habercisidir. Yeter ki Müslümanlar olarak bizler birlik ve beraberlik içerisinde hareket edelim. Kardeşlik ve muhabbetimizi daim kılalım. Birbirimize karşı merhametli, düşmana karşı ferasetli ve kuvvetli olalım. Allah'ın rahmetinden ümidi insanlığa karşı sorumluluklarımızı yerine getirelim. Getirelim ki Rabbimiz zorluklarımızı kolaylaştırsın, meşakkatlerimizi rahmete dönüştürsün. Bizi insanlığa yeniden önder ve örnek kılsın. Hutbemi şu ayet-i kerime ile bitiriyorum. Ya eyyühellezîne âmenû in tansurullâhe yansurkum ve yusebbit akdâmekum. Ey iman edenler! Siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder. Düşman karşısında sizi güçlü ve dirençli kılar.